Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Yongsan'dayız. Şimdi dışarı çıktım. Hava güzeldi bugün. Bugün bir cumartesi günü. <laughs> Yani videoyu yayınladığım gün farklı bir video çekiyorum. Ee, onu da haftaya kadar hazırlamış olacağım. Bu şekilde. Şimdi Yongsan Elektronik Market'ine gideceğim ve orada bir adet aa, ismini unuttum. Sanırım selfie çubuğu diyorlar. Onun gibi bir şey almaya çalışacağım. Tabii sizleri de yanımda götürüyorum. <laughs> Sizlerle beraber bakacağız. Bu süreyi beraber geçireceğiz. on numara bir video olacağını düşünüyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bayağı kalabalık ya bugün. Şöyle burası dışarıdan görünüşü. Arkadaş şuna bak. Vay. Bu da bir otobüs terminali var sanırım. Arkadaşlar bana bir mikrofon şart. Sanırım yanlış yerden indim. Very bad bro. Burada da çok fazla insan yokmuş. Az insan var. Manzara bu şekilde arkadaşlar. Biraz nefes nefese kaldım, yoruldum. Ayrıca yüksek sesle konuşunca bunlar bayağı rahatsız oluyorlar. Değişik. Geçen şeyde telefonla konuşuyordum. Fark etmeden bir birazcık bir tık ses tonumu yükseltmişim. Adam şş yapıyor böyle. <laughs> Dövecekmiş gibi yaklaştı bana, korktum. Bu arada geçen gün Incheon Immigration'a gittim. Orada ne oldu biliyor musunuz? Dönerken dosyamı MacBook çantama koymuştum hafif diye. <laughs> MacBook çantamı nerede unuttum bilmiyorum. Bir türlü bulamadım. Üç gün oldu.
Gittiğim yerlere sırasıyla gidip baktım. Ancak MacBook çantamı bulamadım arkadaşlar. Biraz üzüldüm ama içinde çok böyle değerli bir şey yoktu. Allah'tan MacBook yoktu. Pasaportumu koymadım. İyi ki koymamışım. Unutmuşum evde iyi ki. O gün çünkü immigration'a gittiğimizde pasaportumu evde unutmuştum. Sonra dedim ki ya iyi ki unutmuşum. Çünkü onu da büyük ihtimal oranın içine koyardım. Ve MacBook çantam <laughs> kaybolduğu için o da otomatik olarak kaybolmuş olurdu.
Hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Evet, bir yere uğradık. Şimdi başka bir yere daha uğrayacağım. Aşağıdaki yer biraz pahalıydı açıkçası. Bu katta da sanırım beyaz eşya var. O yüzden diğer kata geçeceğim. Bakalım uygun bir şey bulmaya çalışacağım. Ne alacağımdan bahsetmedim. Arkadaşlar böyle dronevari çekimlerin olabilmesi için hani B-roll çekimleri, ara çekimler için bir tane uzun çubuk alacağım. Şey diyorlar, adını unuttum. Uzun çubuk. Selfie çubuğu gibi düşünün. Ama selfie çubuğu değil. Burada da işte gördüğünüz gibi bilgisayar şeyleri var. Satıyorlar. Şu karşıda tarafta da başka bir şey var sanırım. Ama ne olduğunu çözemedim.
Fake a smile until I look away. But I've known you too long.
İşte o B-roll çekimlerini yapabilmek için o çubuktan almam lazım. Bucheon Üniversitesi'nin videosunu çekeceğim zaman onunla çekimleri yapacağım ki e, biraz daha güzel sizlere güzel bir görüntü aktarabileyim çekim olarak. Bana bir beş metre lazım. Ama beş metrelik bulabilecek miyim? Onu da bilmiyorum. Bakalım. Burada gördüğünüz gibi her türlü elektronik alet bulunuyor. Bulunabiliyor. Aa, bakalım. Kaç metrelik bulacağız? Bunu da bilmiyorum. Umarım uygun bir şey buluruz ya. Böyle. Samsung. Bayağı bir marka var burada. Tabii ben her yere gezmeyeceğim. Sadece bana lazım olan taraflara bakacağım.
Burada da oyun yeri galiba. Tam bilemedim ama bakacağım. Bir üst kata daha çıkalım. Umarım vardır ya. Yongsan'a kadar boşuna gelmiş olmam. Ama tabii size de videolar çekmiş oluyorum. O yönü var yani. Sanırım burası sinema bölümü. Tam olarak bilmesem de. Lotte Sinema. Burada sinema yeri olduğunu <laughs> bilmiyordum. Baya güzel bir yermiş. Kaliteli gibi duruyor. Wow. Aşağıda kafe var. Çok güzel kahve kokusu geliyor ama ben buraya değil, <laughs> bunun için gelmedim. O yüzden geri dönüp şey yapacağım. O çubuktan bulmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, burayı seslendirmek zorunda kaldım. Mesela burada masaj aletleri var. Görmüş olduğunuz gibi işte insanlar masaj aletlerini tanıtıyorlar. Ondan sonra bir de <laughs> işin komik tarafı, ben burada kayboldum. Yolu bulamadım. Ee, müzik olduğu için tek seslendirme yaptım. Hani telif atmasın diye YouTube. Şey yaptım, seslendirme yaptım. Burada da çıkışı arıyordum. Çıkışı ararken aslında <laughs> dairesel bir şekilde aynı yeri gezdiğimi fark ettim. Sonra biraz yürüdüm. Yürüdükten sonra bir baktım. Aa, D J I. D J I'leri keşfettim. Sonra dedim dönüp bir bakayım şu D J I, e, şeylerine, fiyatlarına. Onlara baktım. Görmüş olduğunuz gibi fiyatları yazıyor. Mesela, mesela bunun fiyatı ne kadar? Hemen bir bakalım. iki milyon altı yüz yirmi bin won. bir milyon altı yüz otuz dokuz bin won.
I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like
Bu ne kadar? Bu da sanırım yedi yüz on dokuz bin won'du. Ya D J I'nin dronları da işte bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu karşıda görmüş olduğunuz kapıdan çıkmayı istedim. Adamla konuştum, çıkabilir miyim buradan diye. Adam çekim yapmak istediğimi düşündü. <laughs> Yongsan'dan aldığımız ürün bu. COMAN D X dört yüz yirmi sekiz C Karbon Fiber Tripod. Burada tripod yazıyor, dikkatimi çeken şey, ama burada monopod yazıyor. Aslında bu bir monopod, ancak üç ayağı olduğu için buna tripod demişler herhalde. Ben de anlamadım orasını. Şöyle kapanıyor ayakları. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir ürün.
Bunu, bu videoyu muhtemelen videonun kalan kısmını ek olarak koyacağım. Şu başlık üzerinde gelmiyor. Şu başlığı benim önceki tripodumda kullandığım başlık. Onu çıkartıp takabiliyoruz. O eski tripodumda şu aksesuar olarak kullanıyorum artık. Böyle bir şey almış oldum. Bunun bana ne faydası olacak? Önce kar, öncelikle karbon fiber olduğu için taşıma kolaylığı sağlıyor. Bu bir. İkincisi bir metre yetmiş santim, iki metreye kadar uzayabiliyor. Şunları şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi kilit tuşu var. Bunu açtığınızda, yani bu tarafa doğru çevirdiğinizde hemen uzayabiliyor. iki metreye kadar boyu var. Bununla beraber dromatik çekimler yapabilirsiniz. Görmüşsünüzdür illa uzun bir çubukla böyle sokakları, caddeleri gezerken çekimler yapıyorlar. İşte sanki bir drone'un e, drone'dan çıkmış gibi görüntüler elde edebiliyorlar. İşte onu böyle çubuklarla yapıyorlar. Tabii onlar beş metrelik, on metrelik, böyle on metre demeyeyim de beş metrelik çubuklar kullanıyorlar genellikle. Biz daha küçük bir şey kullanacağız. Umarım güzel görüntüler elde ederiz.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get
Evet arkadaşlar. Ürünümüzü aldık. Zaten bir rol çekimlerini araya koyacağım. Nasıl bir ürün olduğunu göstereceğim size. Ee, ondan sonra şey yapacağız. Nereden çıktığımı unuttum da. Sanırım şuradan ilerleyeceğim. Ara çekimlere koyacağım yani. Bir rol olarak. Ee, gerçekten güzel bir ürün, ürün. Ama istediğim kadar uzun değil. bir metre yetmiş santim kadar uzun uzayabiliyor. Daha fazla uzayamıyor. Daha fazla uzayanını buldum. O da bükülüyor. Kırılmasından korktum. Telefonu taşıyamayabilir çünkü iPhone biraz ağır kalıyor. Ağır olduğu için yani kırılma ihtimali var. Ondan dolayı ben de onu almadım, bunu aldım. Tabii ilerleyen zamanlarda bir mikrofon da almam şart oldu. Adamla konuştum biraz, mikrofon da satıyormuş. İlerleyen zamanlarda bir tane de mikrofon alabilirim. Umarım güzel bir şekilde olur. Buranın manzarası da harbiden güzelmiş ya. Yani Burada istediğiniz bütün elektronik ürünleri bulma imkanınız var arkadaşlar. Yongsan Station. Tramvayda bindiğinizde Yongsan Station durağında inerseniz burada istediğiniz her türlü elektroniği bulabilirsiniz. Çok böyle nadir bir şey aramıyorsanız bence bulursunuz. Bir sorun yaşamazsınız yani. Arkadaşlar tam şurada Namsan Tower görünüyor. Bir gün orada da bir video çekeceğiz. Umarım izlersiniz. <laughs> Itaewon'a geçeceğim. Orada yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra eve döneceğim. Ve videomuzun montajını yapacağız sizlerle paylaşmak için.
Is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt.
Evet arkadaşlar, burayı seslendirmek zorunda kaldım çünkü çok gürültülü çıkmış. Yemeğimizi Taksim Kebap'ta yedik. Ondan sonra oradan ne yapıyoruz? Burada videomuzu bitiriyoruz. Videomuzun sonuna geldik. <laughs> Yani Itaewon'da bitirdik videomuzu. Evet arkadaşlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right.